Seray Sever üzücü haberi verdi, babam entübe edildi. yirmi yedi Şubat iki bin yirmi iki on bir kırk iki güncelleme, yirmi yedi Şubat iki bin yirmi iki on dört sıfır bir. İkiz bebeklerini kucağına almak için geri sayıma başlayan Seray Sever, doğum gününde üzücü bir haberi takipçileriyle paylaştı. Sever, babası Tamer Sever'in entübe edildiğini duyurdu. iki bin on sekiz yılında nikah masasına oturduğu Eray Sümbül ile ikiz bebek sevinci yaşayan oyuncu ve sunucu Seray Sever, kırk dokuzuncu yaş gününde üzücü bir haber verdi. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla babası Tamer Sever'in entübe edildiğini açıklayan Sever, tüm dualarım şu an entübe olarak sağlık mücadelesi veren canım babam için, dedi. Ev haliyle eşi Eray Sümbül ile pasta üflerken çekilen fotoğrafını yayınlayan Seray Sever, gönderisinde şu ifadelere yer verdi: Bugün yirmi yedi Şubat. Doğum günüm ilk defa mübarek Miraç Kandili'ne denk geldi. Tüm dualarım şu an hastanede entübe olarak sağlık mücadelesi veren canım babamın eskisinden de sağlıklı olarak aramıza dönmesi ve yetmiş dört yaşında heyecanla beklediği torun sevgisini yaşaması için. Ev H A L I M I Z L E pasta kestik, Rabbim sen her şeye kadirsin. Ol, dersin olur. Lütfunla, kolaylıkla, sağlıkla, hayırlısıyla bebeklerimizi kucağımıza almayı nasip et. Canım babamı bize ve torunlarına bağışla. Dileğim bu mübarek günde tüm hastalara şifa, dertlilere deva, dualarımızın kabulü yüce katında. İstanbul'da ev istirahatinde olduğum için ve mevcut durumlardan dolayı ev halimizle pastamızı kestik.